Körlük, hain, burc yandıma. <laughs> Ustan, eyvah diyecek. Rüzgar çok sert çizicek. İyilikten vazgeçicek. Acı bir beni deliye kaşık ile sürecek. Sen hep kendini bilecek. Geçme sınırını çizicek. Önce üst beni Herkes kendini bilecek. Durma sınırını çizicek. Kendi restini çekecek. ararken yine haddin aştın Bu cesaret bardaktan taştı Saygılı ol biraz çamursuz güreş Emeğe saygı bu kadar mı? Küçük dağları sen yarattın sanki insanlık